Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda ve bugün sizlere çok güzel bir video çekiyoruz. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Mariah Carey oyuna geldi. Ben bir tane tarzını, Uzay'la diğer tarzını aldı ve bugün bunlarla beraber çok güzel bir gameplay yapacağız. Şu an mesela mağazadan siz de isterseniz alabilirsiniz. Direkt paket halinde oyunda bulunuyor. Daha fazla laf uzatmayalım. Hemen maçımıza geçelim. Evet gençler, maçımıza geçtik. Dediğim gibi güzel bir video olması umuduyla çıktık şu anda yola. Sizlerden güzel bir like bekliyoruz. 3000 abone çok az kaldı artık. 3000 abone olmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sizler destek verirseniz çok, çok mutlu edersiniz. Adam uçuyor orada. 54 54. That's.
Mor veriyordu, mavi vermiş kanka bana.
Zaten bunun.
Ama ben öyle beklemedim öyle şey.
Aa bak, Noel Baba şak. Ben Noel Baba şakı istiyorum ya. Ya şey, bir tane başarımda yukarıda gözüktü, o yüzden dedim. Gelir mi yarın mağazaya?
O da gelsin ya. O da çok troll bir kostüm.
Yani Mariah Carey'in zaten bugün geleceği belli de. <clears throat> Diğer şeyini bekliyoruz yani. Diğer yılbaşı. Ha, o da bedava verecek, o da güzel. <clears throat> Abim zaten 10 mermim kaldı. Adam sıkıyor arkadan, adam sıkıyor. Bize gerçekten arkadan. Ya bırak bunu ya.
Arda al şu mermisini seni.
Kanka ya öf, şey gitsin.
Bana mat lazım Arda, mat var mı?
Adam burada önümüze çıkacak.
Buzlandım kanka.
Oyun şu an çok kasıyor.
Biz o. Oo.
Helal. Arkadaşı geldi Uzay. Burada Icebox. Crack. Lan aşağı attı beni salak. Oo, full damage öldüm. Bir pompa mermi var, benim olsun. Helal. Adam geldi Uzay.
Biraz.
Vallahi adam geldi, adam geldi, vallahi adam geldi. Ya hiçbir şeyim yok. Abi hayır ya. Haydi genç esporcu. Benim kartım orada var. Arka dikkat olma, arkadan geliyor. Nice. Ah be. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Şu an inanılmaz FPS drop sıkıntım var, anlamadım sebebini. Büyük oranda bir FPS kaybı yaşıyorum yani. Sende var mı bir sıkıntı? Bende bak sabah yoktu, şu an inanılmaz var yani.
190 var.
Bayağı hani oyun ciddi anlamda kasıyor.
Aa şeker gelmiş öyle.
Evet, adam var.
Kasayı açalım mı?
Açarız kanka istersek. Sıkıntı yok. Bir atsana bakayım nasıl bir şeymiş. Ben şu an.
Bak.
Aa direkt böyleymiş lan. Oha evren anahtarı. Ne yapacağım bunun içinde?
Buraya tıkıştıracağım.
Oha çok iyi lan. Ben ilk defa görüyorum. Kanka bir şey bu çıkar.
Evet, buraya. Bir sol taraf, bir taraf sen al, bir taraf ben.
Gözüksün oğlum ortada. Tamam ben sağ aldım.
Sonra oradaki efsane chestlerden birini sen alırsın.
Bir tanesi bir tane. Tamam bak abi. Çok güzel paylaştık. Şöyle oha bayağı bot var lan. Bu ne oğlum? Adam var önümde. 68. Oo bir can bir can bir can. Öldü. Arkadaşlar siz de bu arada bu kostümler orijinalden kaç puan verdiğinizi lütfen yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bu ne kanka ya? Normal oyuncu yok galiba şu an maçta. Gerçi bizim için daha iyi hayvan gibi kill alırız da.
Arda Hayda normal oyuncu var. Bu.
Allah. Şu ağzıma olsun. Geldiler. Uzay geldiler.
Ben çok arkadayım, benim maskem.
Oğlum bu ne lan? Kaç vurdular bana?
Beni niye burada bıraktın? Dead lan Arda.
Helal. Şunu finish'ini aldım ben. Gelmesin diye kaldırmasın diye. 17. 108 crack. Dead.
One HP.
Yürüyün gidin kanka ya. Sana bak arkadaşını çok iyi aldım bu arada. Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Arda şak basıyorum, Arda şak basıyorum.
Tamam, low. Kötü oyuncu. Adam var önümüzde. 126 crack. Dead. 150 crack.
Dead.
Çok iyisin. Ben şuraya gideceğim şu an. Bunu kaçma şeyi burada. Pusacağım şuraya. Bakayım kaçmaya çalışacak mı?
Burası çok feci Arda gel. İyi.
Bence hiç risk atma kendine.
Uzaktan tarıyorum.
Ben neyim uzay? Adam harbi geldi. Adam harbi geldi. <laughs> Adamın geleceği yere box attım, adam harbi yanıma geldi kanka. SMG var burada eşsiz. Elim ayağıma geldi be, çok iyi.
Efendim?
Geliyorum sana. 64 white, 96 white, 96 white. Zona ölecek helal. Araba var. Lastiğine falan sıkırsam ben hallederim onu.
Crack crack crack. Crack.
Dead one.
30 shield. Bana sıkıyor. Oo, damage yedim, bayağı damage yedim.
Geldim.
Bana rush geldi. Çok boş boş box'ları kırıyor şu an.
Benim bak.
Of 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 of. Fena tamamladım adamı. Etrafı iyice kolaçan et Uzay. Evet.
Ah. Peace.
66.
31.
Friend'i mi? Değilmiş lan friend'i. Botmuş.
Olmadı bu ya. Nereye doğru kaçtı? Geriye doğru kaçmadı mı?
32. Bölümde AFK bile vuramadım.
Crack. Dead.
Çok iyisin lan. Umarım shield verir. Tamam ya yırtık adam, yırtık adam Uzay.
Bekle değilim. Ben shield. Arda bana shield verdi Allah.
Verdi değil mi? Tamam bir daha giderim, altın bol, altın bol. Yerde mi kaldı Big Shield? Lan Big Shield nereye gitti? <laughs> Kendi burada. Big Shield.
Havadaydık abi shield.
Kanka dolandırıldık. Neyse ya biz gidelim. Bir daha yapalım. Hadi bakalım gençler. Winner'sak sizden güzel like bekliyoruz. Şu an 23 kiliz. Ses var.
Sağ taraf.
Sağda. O film sahnesi gibi çok fena gidiyoruz ya şu an. Belki havaya doğru şu diyoruz. Gel şuraya gel şuraya gel. Biraz yaklaş. Bir de çok dibimize gel adam. Bir tanesi.
Burası Arda burası.
Tamam. Gördüm şu an. Oo bayağı yakınlar.
Arda bura. Bura.
Tamam bekle uzay adamlar yakın girme. Haya alalım kanka, ben haya çıkıyorum. Hay bende. Tamam 2 ve 2.
Asist.
Oo crack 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 crack. Gel.
Geldim yanına.
Bu NPC'lere vurayım biraz. Bak NPC onların bu duvarını kırıyor. Taştılar. Dead.
Crack. Crack.
O da orada. 48. 90. Gel lan buraya. İşte bu. Abi nice be Uzay. Çok iyi kanka. Çok iyi, mükemmel. Zınk. Mariah Carey best'tir abi. 25 kill.
Emine
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. 25 kill'i mükemmel bir maç geçirdik. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda görüşümü belirtmeyi unutmayın. 3000 aboneye çok az kaldı. Umarım hedeflerimize yeni yıla girmeden önce başarırız. Baba. Oğlum dans etme lan. Hepinizi severim. Allah'a emanetsiniz. Bye bye amigos.